Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde Z sesi ile ilgili hece, kelime, cümle ve metin okuma çalışmaları yapacağız. Sizler de benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. A, Z, az, E, Z, ez, İ, Z, iz, O, Z, oz, U, Z, uz, I, Z, ız, Ü, Z, üz, Ö, Z, öz, Z, A, za, Z, E, Z, Z, I, zi, Z, O, zo, Z, U, zu, Z, I, zı, Z, Ü, zü, Z, Ö, zö. Verilen heceleri birleştirerek kelimeler oluşturalım. Oluşturduğumuz kelimeleri birlikte okuyalım. Üzüm, üzüm, İmza, imza, yazı, yazı, kuzu, kuzu, terzi, terzi, kiraz, kiraz, kazak, kazak, emzik, emzik. Karışık halde verilen kelimeleri birleştirelim, cümleler oluşturalım. Oluşturmuş olduğumuz cümleleri birlikte okuyalım. Arzu, üzüm, yıkıyor. Arzu, üzüm yıkıyor.
Kırmızı kazak aldım. Kırmızı kazak aldım. 9 kaz yüzüyor. 9 kaz yüzüyor. Özlem zeytin ye. Özlem zeytin ye. Zeki yazı yazıyor. Zeki yazı yazıyor. Metin okuma zamanı. Haydi çocuklar, verilen metni birlikte okuyalım. Üzüm, teyzem, üzüm, istedi. Ziya, teyzeme, üzüm, aldı. 8 salkım, üzüm, aldı. Üzümleri temiz su ile yıkadı. Teyzem üzümleri yedi. Şimdi seri okuyalım. Üzüm. Teyzem üzüm istedi. Ziya teyzeme üzüm aldı. 8 salkım üzüm aldı. Üzümleri temiz su ile yıkadı. Teyzem üzümleri yedi. Dersimiz bitti çocuklar. İyi çalışmalar.